Cihazın indüksiyon özelliğini start tuşu ile başlatıyoruz. Durdurmak istediğimizde de stop tuşu ile stop edebiliyoruz. Reset tuşu ise bir hata yaptığımızda cihazı resetlemek için kullandığımız bir tuş. Power Adjust dediğimiz yerde cihazın indüksiyon gücünü belirlediğimiz yer. Genelde %75-80'ler civarında kullanmayı tavsiye ediyoruz. Cihazın üzerinde 6 tane ışık var. Bu ışıklar ne anlama geliyor, ondan bahsetmek istiyorum. Ready ışığı cihazın hazır olduğunu, Crucible Error dediğimiz potada bir hata olduğunu gösteriyor veya aniden potayı çıkartırsak yanıyor. Overcurrent dediğimiz akımda bir problem varsa yanar. Phase error dediğimiz fazımızda elektriksel bir fazda bir problem varsa yanar. Heat error dediğimiz suyun ısısı 50 derecenin üzerine çıktığında yanan bir hata. Water error dediğimizde suyun akışkanlığında bir hata varsa, pompa bozulduysa yanan bir ışıktır. Cihazı bu şekilde açma kapama anahtarı ile çalıştırdık. Şu an hem cihaz çalıştı hem de soğutucu devir daim olmaya başladı. Tiga model indüksiyonlarımız 6 litre saf su alıyor ve üzerine de 1 litre antifriz koymamız gerekiyor. Antifrizi koyduktan sonra su doldurma haznemizin kapağını dikkatli bir şekilde kapatıyoruz. Şimdi start tuşu ile indüksiyonumuzu açalım. İndüksiyon gücümüzü %75'lere getirelim. Şu an indüksiyonumuz eritmeye hazır. Madenimizi indüksiyon içerisine dökebiliriz. Eritme işlemimiz bittikten sonra gücümüzü zaten sıfıra indirdik ve soğutucumuzu hemen kapatmıyoruz. Bir 10 dakika içindeki suyun soğuması için bekleyip 10 dakika sonra soğutucumuzu bu şekilde kapatıyoruz.